Arkadaşlar ben İbrahim YT YouTuber ve bu da benim kafa topu hesabım arkadaşlar. Hemen bir saniye. Şunu hemen bir satalım. Ben bu arada yetenek kartı biriktirmiyorum arkadaşlar. Şu anda sizin görmüş olduğunuz üzere şu anda mega paket hayatımda ilk defa alıyorum. Ve 100. Çok güzel şaman, para zehirci, voodoo, Atlas Titan büyük şey, 22. Bu ne? Aga bu nasıl bir çıkış? Voodoo, voodoo, şaman, kara zehir, Atlas Titan, büyük şey. Atlas Titan bayağı geldi. Euro kuşu bayağı geldi Euro kuşunda. Bu da bayağı ilerleyecek. Zombi samuray efsanevi. Mistik Panda, Kraken. İyi. Şimdi arkadaşlar iki tane de bundan açacağız. Bastım, toplamız. Zımpalyosu. Mistik Panda, Mistik Panda, Mistik Panda, Mistik Panda. Yes arkadaşlar. Kullanılabilir. Güzel, güzel kartlar. Ben bunların hepsini yakında kullanırım. Hepsinden çıkması benim için daha iyi. Uy arkadaşlar çok güzel. Sol kanat. Atlas Titan. Yavaşlatıp izleyebilirsiniz ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsanız yapabilirsiniz. Oy bayağı Mistik Panda yarıyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradan karakterlere girdiğimiz zaman şunu sat, bunu sat, bunu sat. Şunları da satalım arkadaşlar. Yani ben hayatımda böyle bir keyif görmedim. Bunu da sat, şamanı da sat, şamanı da sat. Şu anda arkadaşlar markete giriyorum. Şuradan arkadaşlar süper güçler kısmına girdiğimde işte böyle. Sonra bir tane bundan alalım. Bundan alalım. Bu buzlanma kullanıyorum. İki tane alalım. Çift gol olsun. Şundan olsun. Zaman. Aynen. Güzel. Bayağı iyi alışveriş yaptım. Arkadaşlar yarın günlük ödüllerimiz devam edecek. Ben günlük ödül olarak bugün bana 1000 tane elmas verdi etkinlik ödülü olarak. Ben de onu sizle beraber açtım. Teşekkürler. Hoşçakalın. Yakında kafa topu videolarımız da gelecektir. Sadece 5 like atılırsa kafa topunun devamı gelecektir.